Devam edeceğiz. Kimle devam edeceğiz? Yeni bir yarışmacıyla devam edeceğiz. Bizim işimiz yarışmak, yarıştırmak. Nerede yarışma varsa orada mutlaka biz varız ve yanımızda yine kendisine güvenen bir yarışmacımız var. Derin düşüncelere dalmış bir yarışmacı bu. Öyle böyle değil. Nereden geldiler, sorular zor mudur acaba, ne soracaklar, ne edecekler vesaire, derin düşünceler içerisindeki bir yarışmacıyla beraberiz. Yarışmacımıza üç tane soru soracağız. Bilirse kendine son model bir bulaşık makinesi deterjanı vereceğiz. Deterjanı şimdilik, geri kalanı sonra diyoruz. Yarışmacıya geçiyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni.
Ahmet.
Evet, şöyle Ahmet'i kısaca tanıyabilir miyiz? Mesela ne işle uğraşır, evli midir, bekar mıdır, askerliğini yapmış mıdır, ayakkabı numarası kaçtır, burcu nedir, en son hangi filmi izlemiştir vesaire vesaire yani.
Abi en son Recep İvedik'i izledim. Ayakkabı numaram kırk iki.
kırk iki o kadar var mı ya? Bakayım şöyle. Daha büyük duruyor yalnız.
<laughs> Aynen öyle abi.
Evet.
Ee, hobilerim sakız çiğnemek.
<laughs> Evet, güzel bir hobi.
<laughs> Ee, sonra
Askerliği yaptın mı?
evet
Askerliği yaptın. Evlilik var mı?
maalesef yaş yirmi üç.
Yaş kaç oldu? yirmi üç. Daha erkenmiş senin için ya. otuza kadar süresi var. otuzdan sonra evlenmeyenler Kahramanmaraş'ta E K E'ye üye olur. Nedir? Evde kalmış erkekler grubuna üye ederiz. Var mı evliliğe dair bir plan, proje?
Şu an e, düşünüyorum da daha sonra ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Aynen öyle abi.
Pilava kaşığı saplıyorum diyorsun.
Yani aynen öyle abi.
Mesaj alıyorlar mı peki? <laughs> Yoksa görmemezlikten mi geliyorlar?
Vallahi
Nedir durum?
şimdi abi e, o da düşünüyor. Ben de düşünüyorum da acelemiz yok şu anda işte.
Acelesi yok. Daha erkenmiş. Şöyle dediğim gibi otuza <laughs> kadar bekle olmazsa. Evet, ne işle uğraşıyoruz? Giyim üzerine çalışıyoruz herhalde.
Aynen abi, konfeksiyon, alım satım, tezgahlar.
Konfeksiyon, alım, satım vesaire. İşler nasıl?
Ee, işleri de pat idare ediyoruz abi.
Yani şu anda bir durgunluk var değil mi piyasada?
Var var.
Sadece hani size mahsus ya da diğer esnaflarımıza mahsus bir şey değil.
Yani evet.
Piyasada bir geçiş safhası. Geçiş safhaları her zaman durgunluk safhaları demek. Şimdi kışlık alsa insan olmayacak. Yazlık alsa tam yaz gelmedi. E ne olacak? En iyisi eskilerle idare edecek. Elindekilerle takılacak. Daha sonra yavaş yavaş iyice havalar ısındı mı bakalım alışverişler hızlanacak diye bekliyoruz değil mi?
Aynen öyle abi.
Evet, hayırlısı olsun. Hemen yarışmaya geçelim. Birbirinden zor üç tane soru. Bilirsen son model bir bulaşık makinesi deterjanı var işin içerisinde. Askerliğini yaptığına göre bu soruyu bilmen gerekiyor. Bilmezsen bilmiyorum. Evet, nerede yaptın askerliğini?
Edirne İpsala.
Edirne epey de uzakmış. Sınır kapısında mıydın?
Trakya. Aynen.
Evet, sınır kapısında. Peki Kolordu'nun komutanı kimdir? Senin bunu bilmen lazım bir askerliğini yapan kişi olarak. Kolordu'nun komutanı kimdir? Orgeneral, Tuğgeneral, Tümgeneral, Korgeneral.
Korgeneral.
Korgeneral dedin.
Aynen öyle.
Evet, Korgeneral dedi.
Bakalım birinci soruyu bildi mi bilemedi mi? Ekranları başındaki askerliğini yapan bey izleyicilerimiz özellikle sana şu anda katılıyorlar. Kolordu'nun komutanı elbette kim olacaktı? Kor General, gayet güzel. Evet, hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaray. Nasıl değerlendiriyorsun şu andaki durumunu?
Şu anda takımımı destekliyorum. Yani e, her zaman da öyle olacak. Tabii Chelsea ile maçımız var ama maça gidemiyoruz. Evden tribünlerden destek veriyoruz abi çekirdeklere.
Evet. Evet, bu öyle Beşiktaş'ı yenmeye benzemez yani. Chelsea'de bakalım, inşallah Galatasaray yine yenecektir. Kalbimiz Galatasaray'la olacaktır. Chelsea'de olacak, Chelsea'de olacak maçta. Peki bunu bilmen lazım. İnsan kalbinde kaç odacık vardır? Mesela senin kalbinde kaç odacık var? üç, dört, beş, altı.
Abi iki oda, iki salon,
<laughs> iki oda bir salon. <laughs> iki oda iki salon toplam dört diyorsun.
dört.
Gayet güzel yani, iki oda iki salondan girdin. Salon, mutfak vesaire. Sen dört diyorsun.
Evet.
Eminsin.
Evet.
Eminim dedi, yapacak bir şey bırakmadı bizlere. Son kararın.
Son karar.
Son kararım dedi, yine bir şey bırakmadı yapacak. Konfeksiyonla uğraşıyordu. Bu soruyu bilirim dedi. Kalbimin öyle odasını falan bilirim ben her şeyini dedi. Ve sorunun doğru yanıtı dörttü. Gayet güzel. Üçüncü sorun, bakalım bu soruya nasıl bir yanıt vereceksin? Zor bir soru. Bilirsen bıyığımı keserim söyleyeyim. Kanun tasarılarını hangisi hazırlar? Kanun tasarılarını hangisi hazırlar? Bakanlar Kurulu, T B M M üyeleri, Cumhurbaşkanı ve Başbakan. Hangisi sence kanun tasarılarını hazırlar? Bakanlar Kurulu, T B M M üyeleri, Cumhurbaşkanı veya Başbakan. Hangisi?
Bakanlar Kurulu.
Diyorsun.
Evet.
Evet, Bakanlar Kurulu mu hazırlar yoksa başka bir kurum mu hazırlar acaba kanun tasarılarını? Yani haberlerden sürekli olarak hani aşina olabileceğimiz şeylerdi bunlar. Bilinmesi gereken noktalardı ve Bakanlar Kurulu elbette ki doğru yanıt olacaktı. Gayet güzel, üçte üç yaptın. Kolay mıydı sorular?
Ee, zor ama kolaydı.
Yani zor bilinmesi gereken soru. Bilen için her şey kolaydır diyorsun.
Tabii tabii aynen öyle.
Evet, gayet güzel. Buradan var mı ilet-, iletmek istediğin bir mesaj ya da selam göndereceğin birileri?
Ee, selam göndereceğim birileri yok henüz. Ee, herkese saygılar. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Evet, teşekkür ediyoruz sana da. Dediğimiz gibi son model bir bulaşık makinesi deterjanı adrese teslim geliyor. Ona göre biz de öyle sonra git, bugün git, yarın gel yok. Teşekkür edeceğiz tekrardan yarışmaya, yarışmacıya ilerleyen hayatında ve işlerinde kendisine kolaylıklar dileyeceğiz. Gelmişken de Dursun Bey'e bir iki bir şey almaya karar verdim efendim. Yani Dursun, <laughs> Dursun Bey şu açar mı seni acaba? Pem, pembe rengi mi sorunlu? Birazcık rengi sorunlu dedi. Daha böyle iç açıcı bir renk bulursan dedi. Tamam. Kırmızı olsun, üç kuruş pahalı olsun. Siyah da var içinde. on numara beş yıldız şeyler varmış. Dursun Bey kamera, kamerayı bırakmak üzere efendim. Onun için fazla e, takılmayalım, <laughs> ne olur ne olmaz. Teşekkür ediyoruz tekrardan yarışmacıya ve bizler de sizlerle olan birlikteliğimize tüm hızıyla devam ediyoruz.
Evet, burası Kahramanmaraş. Burası Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu T V ve yine yanımızda kendisine güvenen genç, yakışıklı, karizmatik, üçte üç yaparım diyen bir yarışmacı var. Yarışmacı şekil bir A'da görüldüğü gibi yazı getirmiş. Soğuk değil mi abi?
Yo abi, yaz geldi ya.
Ya içeride durduğun için mi yoksa dışarı falan da gidiyor musun ya?
Dışarıya da gidiyorum abi. on iki Şubat'ı geçtik artık. Yaz geldi.
Bu şekilde takılıyorum diyorsun.
Evet abi.
Evet, Kahramanmaraş'ta on iki Şubat'ı kapattık mı artık ilkbahar yavaş yavaş gelmiş demektir. Siz bizim böyle e, montlarla falan gezdiğimize bakmayın kesinlikle. Hava bugün oldukça güzeldi. Sadece hafif bir poyraz var değil mi bugün?
Evet abi.
Peki tanıyalım seni.
Muhammed Salih Darendeli ben abi.
Muhammed Salih Darendeli.
Evet.
Darendeli misin?
Evet abi.
Darende.
Malatya Darende.
Malatya Darende nasıl yolun keşişti, kaş, keşişti Kahramanmaraş'la?
Yıllar önce e, büyüklerimiz gelmiş yerleşmiş abi buraya. Biz de işte devam ediyoruz Maraş'ta yaşamaya.
Evet. Nasıl, memnunsun?
Memnunum çok şükür abi.
Evet, gayet güzel.
Memleketimiz güzel.
Darende'ye gidip geliyor musun?
Bazen arada.
Arada gidip geliyorum diyorsun. Peki yaş kaç oldu?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Var mı evlilik?
Yok, bekarım maalesef.
Daha bekarsın diyorsun. Evet. Yalnız otuza kadar süre var biliyorsun. otuzdan sonra evlenemezsen E K E'ye üye yaparız seni. Evde kalmış erkekler grubu var. Oraya üye yapacağız seni. Var mı bir plan proje evliliğe dair?
Şu an için yok abi. Şu an manitalarımız var, öyle geziyoruz.
<laughs> Manitalarla geziyor. Ya ne bileyim hani evleneceğin zaman pilava kaşığı falan. Malatya'da ne yaparlar? Yani evlenmek için hani var mı bir adet, örf adet, pilava kaşık saplama
Malatya'da bilmiyorum. Var abi, evet.
yaparız diyorsun. Sen de yeri de zamanı gelince saplayacaksın inşallah.
İnşallah abi, inşallah.
Evet inşallah. Belki daha erken yirmi yedi otuza kadar dediğim gibi. Ondan sonrası hayırlısı. İşler nasıl bu arada?
Çok şükür abi, işlerimiz güzel.
Evet inşallah daha da iyi olur diye temennide bulunalım ve geçelim sorulara. İki tane zor sorum, üç tane zor soru soracağız. İki joker hakkım var. Biri amcamın oğluna sorabilir miyim joker hakkı. Bir de atmasyon joker hakkı. Bilirsen on numara, bilemezsen yapacak hiçbir şey yok. Ve kahramanlar yarışıyor yeni bir yarışmacıyla başlasın. İlk sorun coğrafyayla aran iyi mi?
İyi abi, evet.
Gayet güzel diyorsun. Coğrafya benim işim diyorsun.
Evet aynen.
Evet, coğrafyayla bakalım yarışmacının arası iyi miymiş değil miymiş? Zigana geçidini duydun mu daha önce? Zigana. Peki Zigana Zigana geçidi hangi iki kentimizi birbirine bağlar?
Şarkısı bile var herhalde.
Zigana geçidi. Bolu Zonguldak, Artvin Tokat, Trabzon Gümüşhane, Samsun Trabzon. Şıkları tekrarın. Bolu Zonguldak, Artvin Tokat, Trabzon Gümüşhane, Samsun Trabzon. Sence Zigana geçidi nereyi nereye bağlar?
Trabzon Gümüşhane.
Diyorsun.
Evet.
Evet, Trabzon Gümüşhane dedi. Soruyu özellikle seçtim. Memleket koktuğu için özellikle seçtim bu soruyu. Sen Trabzon Gümüşhane'de ısrarlısın.
Evet.
Evet, yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Trabzon Gümüşhane kesinlikle doğruydu. İkinci sorun zor bir soru. Bakalım bu soruya nasıl yanıt vereceksin. Küpün kaç yüzü vardır biliyor musun? Küpün kaç yüzü vardır soru bu. sekiz, altı, on, on iki. Evet. Kipin, kipin değil, küpün.
sekiz.
Küp, evet. Neymiş? Kaçmış? İyi düşün. Bir küp düşün şu anda, hayal et.
altı.
Evet, hayal ettin. Cevap nedir?
altı.
altı D sekizden niye vazgeçtin?
Vazgeçtim abi.
Vazgeçtim herhalde, olsa olsa bu küpün altı yüzü vardır diyorsun. Evet. Bakalım altı mıymış değilmiş miymiş? Konuşmakta zorlanıyorum bugün. Niye acaba? Özel bir sebebi yok tabii. Evet, küpün kaç yüzü vardır diye sorduk biz yarışmacıya. sekiz, altı, on, on iki seçenekleri arasında o önce sekiz dedi, sonra vazcaydı, altıya düştü. Ve sorunun doğru yanıtı şu anda ekranları başındaki izleyicilerimize belirttiği gibi altı doğru yanıt. Üçüncü soru zor bir soru. Bakalım bu soruya nasıl bir yanıt vereceksin? Bir kişinin Cumhurbaşkanlığına aday olabilmesi için kaç milletvekilinin yazılı teklifi gerekir? Soru zor. beş, on, on beş, yirmi. Bir kişinin Cumhurbaşkanlığına aday gösterilebilmesi için kaç milletvekilinin yazılı teklifi gerekli? beş, on, on beş, yirmi. Zor bir soru.
on beş diyorum abi.
on beş az oldu.
yirmi.
yirmi de çok oldu.
on diyorum abi.
<laughs> Evet. beş, on, on beş, yirmi. Hangisi olabilir sence?
on olsun abi o zaman.
on yok, on az oldu on. Çık, çık, çık on beş.
on beş. on beş.
Çık, çık.
yirmi.
yirmi diyorsun. Evet, son soru. Dananın kuyruğu işte şu anda kopacak. Koptu, kopacak. Acaba yirmi mi değil mi? Evet.
yirmi mi abi?
yirmi mi bilmiyorum. Ben de sana sor. yirmi mi?
yirmi.
yirmi diyor. Yapacak bir şey kalmadı. Son sözünü söylüyor şu anda yarışmacı. Evet, sorunun doğru yanıtı maalesef ne olacaktı? yirmi olacaktı. Gayet güzel. üçte üç. Gayet başarılı bir yarışma.
İlk soru ne oldu hocam?
İlk soru derken?
İlk sorunun cevabını şey yapma.
Gümüşhane.
Doğru değil mi?
Doğru, onda sıkıntı yok. Sen söylersin de olmaz mı? Değil mi? Maşallah, kendimle gurur duydum de. <laughs> O kadar.
Kendimle gurur duyuyorum.
Öyle herkes çıkıp da sorulara doğru yanıt veremez, onu söyleyelim yani. Ta Malatya Darende'den kalkmış gelmiş adam burada yarışmaya katılıyor yani. Evet, abart <laughs> abartmayalım biz de. Pek teşekkür edeceğiz sana. Seni tekvandoya gönderelim mi?
Evet.
Tamam, seni tekvandoya gönderelim. Tekvando salonuna göndereceğiz. Oraya gideceksin. Kung Fu Funku öğreneceksin.
Heh, kung fu, kung fu ne bulursan öğren artık, yapacak bir şey yok. Var mı ilave etmek istediğim şey?
Teşekkür ederiz abi müessesemize uğradığınız için.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz yarıştığınız için. Teşekkür edeceğiz tekrardan yarışmacımıza, kendisine. Evet, Kahramanmaraş Judo Eğitim ve Spor Kulübü'ne göndereceğiz arkadaşımızı da. Jest Club mıydı? Dursun Bey. Evet, Dursun Bey de oraya gitmiş. seksen beş kilodan sadece yirmi kiloya düşmüş efendim, o derece yani. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Abi beni dövmezler değil mi?
Yok, önce dövecekler, sonra öğretecekler. Yani dayak yemeden bu işi öğrenemezsin, söyleyeyim.
Tamam. Tamam abi o zaman.
Evet, ama dediğim gibi sen de inşallah şu resimdeki zenci amca gibi <laughs> olursun yani, sıkıntı yok yani. Şöyle, şöyle durursun. Peki, tekrardan teşekkür ediyoruz ve bizler de birlikteliğimize devam ediyoruz.